Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bugün 11 Mart tarihli Analist Tavsiyeleri ve Hedef Fiyatları raporunu inceleyeceğiz. Bu haftaki raporumuzun en yüksek getirili ilk 3 sektör listesinde birinci sırada GYO sektörü, ikinci sırada havacılık sektörü ve üçüncü sırada demirçelik sektörü yer alıyor. Sıralamaya göre ilk 3 sektörün detaylarına baktığımızda GYO sektörü %38.5 potansiyel getiriyle listede ilk sırada yer alıyor. Sektör içerisinde en yüksek potansiyel getiri %45.7 oranı ile emlak konut karşımıza çıkarken Torunlar Gayrimenkul ise %31.3 oran ve güçlü al konsensüs önerileriyle listede yer almaktadır. Havacılık sektörü %37.9 ortalama potansiyel getiriyle listede ikinci sırada yer alıyor. Sektör içerisinde Pegasus %49.6 oran ile ilk sırada yer alırken Pegasus ise Türk Hava Yolları ve TAV Havalimanları sırasıyla %37.7 ve %26.5 potansiyel getirileriyle takip etmektedir. %37.7 ortalama potansiyel getiriyle demirçelik sektörü 3. sırada yer alıyor. Sektör içerisinde Kardemir'de %51.5 potansiyel getirisi ve güçlü al konsensüs önerisi listede başı çekerken Ereğli ise %24 oran ile ikinci sırada yer almaktadır. Potansiyel getiriye göre son üç sektöre baktığımızda madencilik sektörü %0, sanayi sektörü %13.9 ve sigorta ve emeklilik sektörü ise %18.3 potansiyel getirileriyle tüm bu sektörler içerisinde son üç sırada yer alıyor. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuzda ise en ucuz hisselerde Kardemir'de, Turkcell, Pegasus ve Emlak Konut öne çıkarken en pahalı hisselerde ise Korsa, Indes, Aygaz ve Kozal dikkat çekmektedir. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.